Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlya. Bugün Roblox'ta kas çalışma oyunu oynuyoruz. Ve arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bunun ikinci bölümünü istiyorsanız bir yüz like atın. Şimdi bu oyunda kas çalışacağız. Şöyle. Bir de Rabbit olayı falan da var. beş bin kas yaparsak Rabbit yapıyormuşuz. Burada dükkanda da Robux'lu şeyler var. Burada bölümler var. Bölümlerde yer var. Bunu anlamadım. Burada da elmasla satılan şeyler var. Oha, bu adam var. Öldüm. Biraz buraya kas yapalım. Ay, ezileceğim. Ezilmedim. Evet, ezildim. Bir buraları gezelim. Orada güvenli bölge var. Birazdan oraya gideceğim. Aa, burada da farklı farklı dumbbell'lar var. Bayağı var yalnız. E ben bunları mı kaldıracağım? Evet, ben şunu kaldıracakmışım.
E bu yüzde bir güç veriyor. Bunu kaldırım daha iyi. Yok, bunda da aynıymış. Abi büyüdü. Kaldıramıyorum da. Hı. Şunun için yüz kas yapmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bir abone olmayı unutmayın. E, bayağı az abonemiz var. Aa, bunu döveceğim ben. Öldü adam. Şimdi savaşa mı katıldım? Böyle bir yer. Burada herhalde kapışacağız. Oha, adam çok büyük buradaki. Bunu döveceğim. Aslında dövemem de. Bir deneyeceğim. Adamın canı gitmiyor yalnız. Şunu dövmeye deneyeyim. Bu da aslında benden büyük de. Deneyelim. Aa, kapışmaya girdim. En iyisi kaçayım ben. Bu adamlar pro. Aa, geliyor. Öleceğim. Ve öldüm. Biraz daha kas yapalım. Gidelim mi şurada kas yapalım.
Adam beni dövdü. Ay, ekran oldu. Bir reset çekelim. Heh. Direkt şuraya koşacağım. Aa, burada sanırım hızlı yapıyoruz kendimizi. Bir bakalım buraya da. Aa, oluyor. Adam geldi. Dövecek sanırım beni. Kızmış. Evet. Öldüm. Şunu kaldırayım. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum. Yani siz bana bir yorumlardan nasıl oynanacağını güzelce yazarsanız ben de daha güzel videolar çekerim. Ya bunların hepsi aynı mı? Evet, hepsi aynıymış.
Ha, iki yüz oldum. Sınav geldi. Bir bakalım bunlarla çalışabiliyor muyuz? Evet, çalışamıyormuşuz şimdi. Neyse arkadaşlar. Burada video bitiyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.